Sevgili gençler merhabalar. 5. sınıf ders kitabının 48. sayfasında bulunan soruları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda önce aşağıdaki problemlerin çözümü için yapılması gereken işlemleri belirleyip bu işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Sonra işlemleri yapıp bulduğunuz sonuçlar ile tahminlerinizi karşılaştırınız. Tahmini sonucu bulurken sayıları en yakın onluğa yuvarlayıp o şekilde alıyorduk sonucu. Tahmini sonucu bulduktan sonra sayıların çarpımını alıp gerçek sonucu bulacağız. Şimdi verilen sayıları en yakın onluğa yuvarladığımda birler basamağında 2, 5'ten küçük, onlar basamağını aynen bırakacağım. Bu sayımızı yuvarladığımızda 40. Bu sayımızı yuvarladığımızda yine birler basamağında bulunan rakam 5'ten küçük, aynen bırakacağım onlar basamağını. Bu sayımızda 20 oldu. 40 ile 20'yi çarptığımda 4 çarpı 2 8. Buradaki 2 sıfırı atarsam 800 oldu. Burada da gerçek sonuç için 42 ile 24'ü çarptığımda 4 kere 2 8, 4 kere 4 16, 2 ile 2'yi çarpsam 4, 4 kere 2 8. Toplama işlemini yapalım. 8, 6, 4 daha 10, elde var birimiz 8, 1 daha 9, elde 1 10 oldu. Gerçek sonucumuz 1008, tahmini sonucumuz 800 oldu. Arada 208 sayılık bir fark var. B'ye geldik. B'ye geldik. Bir okulun futbol takımı için tanesi 84 TL olan toplardan 12 tane alınmıştır. Alınan futbol toplarına kaç Türk lirası ödenmiştir? Bir okulun futbol takımı için tanesi 84 TL olan toplardan 12 tane alınmıştır. Alınan futbol toplarına kaç Türk lirası ödenmiştir? Önce tahmini sonucu bulalım. Tahmini sonuç için yuvarladığımda birler basamağı 5'ten küçük aynen bırakacağım. 80 olur yuvarlasam. Bunu da yuvarladığımda 10 olacak. Yine 80 ile 10'u çarptığımda 8 kere 1 8, 2 tane 0 atsam tahmini sonucumuz 800 oldu. 84 ile 12'yi çarpsam 2 kere 4 8, 8 çarpı 2 16, 1 çarpı 4 4, 1 çarpı 8 8 topladığımda 8 oldu. 10 elde var birimiz 8, 1 daha 9 elde 1 10 oldu. 1008 gerçek sonucumuz. Bu da tahmini sonucumuz.
Gerçek sonuç tahmini sonuçtan daha büyük çıktı. Bir mağazada fiyatı 69 TL olan kazaklardan 75 tane satılmıştır. Bu kazakların satışından kaç Türk lirası elde edilmiştir? Önce tahmini sonucu bulmak için sayılarımızı yuvarlayalım. Yuvarladığımda burada 70, burada 80 elde ederim. 70 ile 80'i çarptığımda 8 kere 7 56. Burada 1 2 tane sıfır var. Sıfırları atsam 5600 tahmini sonucumuz oldu. Tahmini sonuç. Gerçek sonucu bulmak için 69 ile 75'i çarpacağız. Çarpma işlemini yapalım. 5 kere 9 45. Elde var 4. 5 çarpı 6 30 34 oldu. Onlar basamağına geçtik. 9 kere 7 63, elde var 6. 6 kere 7 42 48 oldu. Toplama işlemini yaptığımızda 5, 7, 11 elde var 1. Şurası da 5 oldu. 5175 gerçek sonucumuz. Tahmini sonucumuz 5600. Tahmini sonuç gerçek sonuçtan büyük çıktı. Bir pazarcı her birinde 24 kilogram elma bulunan kasalardan 48 tane almıştır. Pazarcının aldığı elmaların kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi her birinde 24 kilogram 48 tane almış. Çarpma işlemi yapmamız lazım. Tahmini sonucu bulalım. Yuvarladığımda 20. Bu sayıyı yuvarladığımda yuvarlayacağım rakamın sağına baktığımızda 5'ten büyük bir rakam var. Bunu 1 artırmam lazım. 50 oldu. 50 ile 20'yi çarptığımızda tahmini sonucu buluruz. 5 çarpı 2 10. Burada 1 2 adet sıfırımız daha var. Bunları attığımızda tahmini sonucumuz 1000 çıktı. Gerçek sonuç için 24 ile 48'i çarpsam 24 çarpı 48 4 kere 8 32, elde var 3'ümüz. 8 kere 2 16 19 oldu. Onlar basamağında 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 2 8, elde 1 9 oldu. Toplama işlemini yaptığımda 2 15, elde var 1 9 1 daha 10 11 oldu. 1152 kilogram olur elmaların kütlesi gerçekte. Tahmini sonucumuz 1000 oldu. Gerçek sonuç bu sefer tahmini sonuçtan büyük çıktı. Bir mağazada fiyatı 79 TL olan tişörtlerin satışından 1817 TL elde edilmiştir. Bu tişörtlerden kaç tane satılmıştır? Şimdi elde edilen miktarı adet fiyatına, bir tanesinin fiyatına böldüğümde tişörtlerin sayısını bulacağım. Bölme işlemi yapmamız lazım. Hem tahmini hem gerçek sonucu bulacağız. Tahmini sonuç için yuvarladığımda en yakın onluk 80. Burada da en yakın yüzdeye yuvarlayalım. Şimdi yuvarlayacağım basamak yüzler basamağı, sağında 1 var. 1 5'ten küçük, aynen bırakacağım 8'i, 1800 oldu. 1800'ü 80'e böldüğümde şuradan bir 0, şuradan bir 0 sildiğimde 180'i 80'e böleceğim. 1'de 8 yok. 18'de 8 2 defa var. 8 çarpı 2 16. Kalanımız 2 oldu. 0'ı indirsem 2'de 8 yok. 20'de 8 yine 2 defa var. 8 kere 2 16. Kalanımız 4. Tahmini sonucumuz 22 çıktı. Gerçek sonuç için 1817'yi 79'a bölelim. 1'de 79 yok, 18'de yok. 181'de 2 defa var diyelim. 9 kere 2 18. Elde var birimiz. 7 kere 2 14, elde 1 15 oldu. Çıkarma işlemini yaptığımda 1'den çıkmaz 10'luk alsam 11'den 3 çıksa 11'den 8 çıksa 3 olur. Şurada 7 kalmıştı. 7'den 5 çıkardım 2. Şurası 0. 7'yi indirsem 237'de 79. 3'ü deneyelim. 9 kere 3 27. Elde var 2'miz. 7 kere 3 21. Elde 2 23 oldu. Çıkardığımda 0. Gerçekte tişörtlerden 23 tane satılmış. Tahmini sonucumuzda 22 tane çıktı. Sonuçlar birbirine yakın. Arada bir sayı fark var. O da burada yuvarlamadan kaynaklı. Bir üretici tarlasından elde ettiği 1944 kilogram pirinci her biri 36 kilogram pirinç alan çuvallara doldurmuştur. Çiftçi bu iş için kaç tane çuval kullanmıştır? Önce tahmini sonucu bulalım. Sayıyı en yakın yüzdeye yuvarladığımda 1900, en yakın onluğa yuvarlasam 40 oldu. 1900'ü 40'a böldüğümde tahmini kullanılan çuval sayısını bulurum. Sıfırları sildim. 1'de 4 yok. 19'da 4, 4 defa var. 4 çarpı 4 16. Kalanımız burada 3 0'ı indirsem 30'da 4 7 defa var. 4 kere 7 28. Kalanımız 2 oldu. Kullanılan çuval sayısı tahmini olarak 47 bulduk. Tahmini sonucumuz. Gerçek sonuç için sayıları yuvarlamadan aldığımızda 1944'ü 36'ya böleceğim. 19'da 36 yok. 194'te 36 5 defa 5 deneyelim. 6 kere 5 30, elde var 3'ümüz. 5 çarpı 3 15, elde 3 18 oldu. Farkını alsam 4 1 şurası 0. 14'te 36 yok. 4'ü indirsem 144'te 36 4 defa. 6 kere 4 24, elde var 2. 4 çarpı 3 12, elde 2 14 oldu. Farkımız 0. Gerçekte kullanılan çuval sayısı 54'müş. Bu gerçek sonuç.
Tahmini sonucumuz 47 idi. Arada 7 sayılık bir fark var. Bir tarladan elde edilen 4480 kilogram buğday her biri 40 kilogram buğday alan çuvallara doldurulmuştur. Bu iş için kaç tane çuval kullanılmıştır? Toplam buğday miktarını bir çuval buğdayın miktarına bölsek kullanılan çuval sayısını buluruz. Önce tahmini sonucu bulmak için yuvarlayalım. Yuvarladığımda yüzleri basamağına göre yuvarlayacağız. Yuvarladığım rakamın sağında bulunan rakam 5'ten büyük. Bunu bir artırmam lazım. 4500 oldu. Şurada da sayımız en yakın onluk olarak verilmiş 40. 4500'ü 40'a böldüğümüzde sıfırları sildim. 4'te 4 bir defa var. 1 çarpı 4 4. Kalanımız 0. 5'i indirsem 5'te 4 bir defa var yine. 5 kere 4 1 kere 4 4. 5'ten 4 çıkarsam 1. 0'ı indirsem 10'da 4 2 defa var. 4 kere 2 8. Kalanımız 2 oldu. Tahmini olarak 112 çuval kullanılır burada. Tahmini sonucumuz. Gerçek sonuç için 4480'i 40'a bölsem sıfırları sildim. 4'te 4 bir defa var. 1 kere 4 4. Kalan 0. 4'ü aşağı indirdim. 4'te 4 yine bir defa var. 4 kalan 0. 8'i indirdim. 8'de 4 2 defa var. 4 kere 2 8. Kalanım 0. Bulduğumuz sonuç gerçek sonuç. Gerçekte 112, tahmini olarak da 112 bulduk. Birbirine eşit. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Sonra işlemleri yaparak bulduğunuz sonuçlar ile tahminlerinizi karşılaştırınız. Tahmini sonucu bulmak için burada 624 ile 10'u çarpıp bir tane 624'ü çıkarsam tahmini sonucu bulurum. 624'ü 10 ile çarparsam buraya bir tane sıfır atacağım. 6240 oldu. Şimdi 6240'dan bir tane 624 çıkaracağız. Çıkarma işlemini yapsam 6, burada 3 kalmıştı. 1, 2'den çıkmaz. 10'lu kalsam 12'den 6 çıkarsa 6. Burada da 5616 olur. Gerçek sonucu bulalım. 4 kere 9 36. Elde var 3'ümüz. 9 kere 2 18. Elde 3 21 oldu. Elde var 2'miz. 6 kere 9 54. Elde 2 56 oldu. 5616. B'ye geldik. Burada tahmini sonuç için verilen sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. Burası 50 oldu. Burası 20. 50 ile 20'yi çarpsam 5 kere 2 10. Buraya 2 tane 0 atsam 1000 oldu. 48 ile 24'ü çarptığımda 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 4 16. 192 oldu. 3'e ekledim. 8 kere 2 16, elde var 1. 4 kere 2 8, elde 1.
9 oldu. Toplama işlemini yaptığımda 2, 15 elde var 1, 9 1 daha 10 elde 1, 11 oldu. 1152 tahmini sonucumuz 1000. Tahmini sonuç için en yakın yüzdeye yuvarlarsam 300 olur. Yüzler basamağında 2, sonraki basamak 6, 5'ten büyük 1 artırdım 300 oldu. Şunu da en yakın yüzdeye yuvarlasam 4, aynen bırakacağım 100 olacak. 300 ile 100'ü çarptığımda 3 kere 1 3. Buradaki 1, 2, 3, 4 tane sıfırı atarsam 30.000 oldu. Çarpma işlemimizi yapalım. 3 kere 9 27 elde var 2. 6 kere 3 18 elde 2 20 oldu. Yine elde var 2. 3 kere 2 6 elde 2 8 oldu. Onlar basamağına geçtim. 4 kere 9 36 elde var 3 24 27 elde var 2. 4 kere 2 8 10 oldu. Yüzler basamağına geçtim. 1 çarpı 9 9, 1 çarpı 6 6, 1 çarpı 2 2. Toplama işlemini yaparsam şurası 7, 6, 15, 8, 7 daha 15, 9 daha 24 elde var 2'miz. 6 0 daha 6 elde 2 8 oldu. Şurada da 2 1 daha 3. Gerçek sonuç 38.467, tahmini sonucumuz 30.000. En yakın yüzdeye yuvarladığım için arada biraz fark var. Bölme işlemini yapalım. Sonra yuvarlama işlemini yapıp tahmini sonucu bulalım. 9'da 5 bir defa var. 1 kere 5 5. 9'dan 5 çıkardım 4. 6'yı indirsem 46'da 5 9 kere var. 9 kere 5 45. Kalanımız 1 oldu. 96'yı en yakın yüzdeye yuvarlasam 100 olur. 5'e en yakın 10'da yuvarlasam 10 olur. Buradan birer sıfır silsem tahmini sonucumuz 10 oldu. Şuraya geldik. 5'te 9 yok. 54'te 9 6 defa var. 6 kere 9 54. Kalanımız 0. 3'ü indirdim. 3'te 9 olmadığı için bölme işlemine devam edemiyoruz. Buraya bir tane 0 attım. Şimdi en yakın yüzdeye yuvarlasam yüzler basamağının sağındaki rakam 5. 4 5'ten küçük. O zaman 500 olur. 5'i değiştirmiyorum. Şurada da 9'u en yakın 10'la yuvarlasam 10 olur. Birer sıfır silsem tahmini sonucumuz 50 oldu. 5628'i 28'e bölsem 2 defa 28 çarpı 2 56, kalanımız 0. 2'yi indirsem 2'de 28 yok. 8'i de indirmem lazım. İki rakamı aynı anda indirdiğim için buraya bir tane 0 attım. 28'de 28 bir defa var. 1 çarpı 28 28, kalanımız 0 oldu. Sayımızı en yakın yüzdeye yuvarladığımızda 2 5'ten küçük 5600. En yakın 10'da yuvarlasam bu da 30 olur. Sıfırları sildim. 5'te 3 bir defa var. 1 kere 3 3. Kalanımızı 2 6'yı indirsem 26'da 3 8 defa var. 8 kere 3 24. 2 kaldı. 0'ı indirsem 20'de 3 6 defa var. 6 çarpı 3, 18, kalanımız 2. Tahmini sonucumuz 186, gerçek sonucumuz 201. Son sorumuzu da bu şekilde cevaplamış olduk. Sayfa 48'de bulunan soruları cevaplamış olduk bu dersimizde. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.